Evet arkadaşlar. Şimdi durum güncellemesi yapalım. Şu anda saat sabah 5. Bu tarafta dolunay batmak üzere ve bu tarafta da gün doğmak üzere. Normalde Knidos'a gideceğim. Fakat bir telefonla acil Bodrum'a geri dönmem gerekti bir iş için. Yani sallayabileceğim bir iş değil. O yüzden maalesef tekrar Bodrum'a geri dönmem lazım. Daha sonra belki bir daha çıkarım. Bir de ikinci bir konu. Yarın birazcık hava patlayacak. Özellikle Datça burnunda birazcık fırtınamsı bir hava var. O yüzden risk almak istemedim. Sabah daha henüz hava patlamadan, çok fazla rüzgar olmadan, makul bir rüzgarda şu anda geri dönüyorum. Arkadaşlar işte bu rüzgar yüzünden geri dön. Felaket burası. Çok ciddi rüzgar var. Yani şu anda karada bile böyle rüzgar varken denizin ortasında tabii durum daha da felaket. Uçuyoruz yani. Neyse, karavandaki işleri bitireceğim. Şimdi daha böyle karavanı tam olarak kurmamıştım yani. Dışarıyı böyle bir güzel kendime göre toplamamıştım. Demek ki bu birkaç gün karavanda geçecek bizim için. Ondan sonra buradaki yarım kalan işleri yapacağım. Durumlar şimdilik böyle. Zaten cumartesi pazar biliyorsunuz yasaklar var. Hazır böyle bir şey varken bana da fırsat. Ben buradan yine işte müzik işlerimi yapmaya devam edeceğim. Yani dijital müzikle alakalı işte reklamları, tanıtımları, promosyonları yapmaya buradan devam edeceğim. Bir yandan da kamp hayatı işte. Komşularım var. Onlarla muhabbet, sohbet, gırgır, şamata. Şimdilik böyle bir durum değerlendirmesi yapmak istedim. Tekrar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Haberleşiriz. Evet, karavanda böreğimizi hazırladık. Şimdi Burada da fırınımızı da yaktık. Şimdi 180 derecede şöyle ısınmasını bekliyoruz. Sonra yarım saatte fıstık gibi çıkartacağız. Bu arada ben ne yapıyorum? Bu arada ben hem haber seyrediyorum hem burada işlerimi yapıyorum bilgisayarla. Ondan sonra öyle çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi böreğimizi fırınımızın içine koyduk. Hadi bakalım. Evet, bakalım ne olmuş. Enfes gözüküyor vallahi. Evet, karavan yapımı böreğimiz hazır efendim. Şimdi afiyetle yiyeceğiz bunu. Abi şu anda Knidos tarafındayım. Böyle buhar atması normal mi sence? Aşağı yukarı 10.000 devirde motor. Evet dostlar, herkese merhaba. Şimdi bugünkü misyonumuz şu arkadaşlar. Öncelikle tekrar limandayız. Bazı alışverişler yapmam gerekti. Ondan sonra hikaye şu. Bu impeller'ın fazla su bastığını düşünmüyorum. O yüzden öncelikle motorun içine şöyle bir kireç çözücü enjekte edeceğim. Onun için böyle de bir tane enjektör aldım. Yapmam gereken şey şu. Öncelikle arkadaşlar şu kovayı temizleyeceğim birazdan. Öncelikle impeller'ın denizden çektiği suyun debisine bakacağım. Eğer impeller motor çalıştığı zaman kayış döndüğünde eğer denizden güçlü su çektiğine eminsem, bu kovayı hızlı bir şekilde doldurabiliyorsa demek ki suyun geliş yolunda herhangi bir tıkanıklık olmadığını anlayacağım. Eğer orada bir tıkanıklık varsa zaten o tıkanıklığı çözerekten problemi zaten çözeceğiz. Diyelim ki o tıkanıklık yok. Oradan suyu gayet rahat alıyor. Eğer öyle bir durum varsa bu sefer impellerden çıkıştan itibaren olan kısma porçöz enjekte edeceğim biraz. Motorun içinde bekleteceğim. Motorun içindeki kanallarda eğer bir tıkanma varsa o kanalları açmaya çalışacağım. Bugünkü durumumuz böyle. Hadi bakalım başlıyoruz. Şuradakini ve şuradakini çıkarttığımızda impeller parçası komple zaten elimize geliyor. Biz şimdi bu denizden gelen su, bu da motora giden tarafı aslında. Ama biz bir iki dakika motoru susuz çalıştırsak bir şey olmaz. O yüzden şuradan biz bir tane bu kovaya doğru bir çıkış yaptık. Şimdi motoru bir çalıştırdığım zaman bunu yerine takıp bakacağız denizden çektiği su debisi ne kadar, ona bakacağız.
Evet, suyu çekmesi iyi. Aşağıdan suyu çekmeyle alakalı bir problem yok. İkinci aşamaya geçiyoruz. Şimdi denizden alacağına bu kovanın içinden su alacak. Ben de bunun içine birazcık porçöz koyacağım. Yani motorun içini temizlemiş olacağız. Evet. Şimdi sistemi tam tersine çevirdim. Bu sefer denizden girecek su şu anda kovanın içindeki porçözlü sudan girecek. Ve motora doğru gidecek buradan. Ve motorun içini temizleyecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi normal deniz suyuna tekrar bağladık. Ve gördüğünüz gibi suyun debisi artmış durumda. Yani işi başardık gibi gözüküyor. Birazcık da gaz verelim bakalım ne olacak. Evet. Evet. Bu başardığımızın resmidir arkadaşlar. Hava rüzgarlı ama ben yine de bir seyre çıktım. Bakın şimdi gördüğünüz gibi eskiden buhar çıkan motordan hiç buhar falan gelmiyor. Niye? Çünkü ben olayı hallettim. Hem de şu anda iyice devir veriyorum yani. Ona rağmen.
Evet, her şey çok güzel ya. Vallahi bu işi de başardık. Hadi bakalım. Şimdi teknenin altını temizlemeye şuradaki koya gidiyorum. Orada şöyle ufak yumuşak bir süngerle kekamozları birazcık temizleyeceğim ki birazcık hızımız artsın. Zaten şu anda speed göstergesi de çalışmıyor. Muhtemelen onun da alttaki pervanesi sıkışmıştır. Şimdi onu da bir temizleyeceğim. Tertemiz olacak. Ondan sonra o da çalışacak. Şu anda 6 knotla gidiyorum. Ona rağmen hiçbir buhar falan yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir denize girdim. Teknenin altını temizledim. Pervaneyi temizledim. Ondan sonra hız göstergesinin pervanesini de temizledim. Bakalım hız göstergesi çalışacak mı şimdi? Evet. Speed çalışmaya başladı. Tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi motorla 20.000 devir yapıyorum. Bakalım kaç knot gideceğiz. Evet, şu anda hem teknenin altını temizledim, hem de valla 20.000 devir çeviriyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve rüzgara karşı gidiyor tekne. Gayet güzel, hiç sıkıntı yok. Şu anda yaklaşık 5 knot hızla gidiyoruz motorla. Bu da bir şeydir yani. Sadece Cenova ve motorla beraber gidiyorum. Şu anda aşağı yukarı 6 knot'a ulaştım. Sadece motor ve Cenova ile.